Yüz germe, ellili yaşlarda, kırklı yaşlardan sonra hepimizde bir miktar sarkmalar, deride bollaşma ve cilt altında erime ortaya çıkacaktır. Bu işte göz kapaklarımız aşağıya doğru düşme, yanaklarda aşağı doğru inme ve yüzün o üçgen halden dört köşe hale gelmesidir. Boyunda kırışıklıklar oluşacaktır. Bunları düzeltmek amacıyla eğer otuzlu ya da kırklı yıllarda ise bunlar da e, daha önce benim videolarımda da vardır, anlatmışımdır. Gençlik iksiri dediğim e, kök hücreyle zenginleştirilmiş yağ enjeksiyonlarıyla bunları düzeltmek mümkünken e, eğer sarkmalar çok aşırı ise bunlarda yüz germe yapmak lazım. Bu da e, yarım ya da tam yüz germe şeklinde yapılabilir. Yarım yüz germede yüzün orta kısmı e, şeyden saç içerisinden girerek orta kısmı kaşları içeriden e, çalışarak endoskopik olarak ya da açık olarak kaldırmak mümkündür. Eğer boyun ve yüzün diğer kısımlarında e, sarkma çok fazla ise saç içerisinden girip kulak içerisine doğru inip e, kulak memesinde iki santim geçecek şekilde, kulak memesi etrafında dönecek şekilde yüzü, boynu germek mümkündür. Bunlar da e, hem alttaki dokuya, yani yüz derisi alttaki dokulardan ayrılıyor. E, alttaki dokularda S M A S dediğimiz dokuları destekleyen yapılar e, sarktıkları bölgeye tekrar e, dikişlerle tespit ediliyor. E, altta yani sarkan destek dokuları desteklendikten sonra e, üstteki deri de ona uygun halde fazlalığı alınarak dikiş e, dikiliyor. E, erkeklerde daha sonra bunun e, kulak önüne doğru sakal gideceği için bu bölgeye epilasyon yapmak gerekirken hanımlarda buna ihtiyaç yok. Ameliyattan genellikle iki hafta sonra lazer uygulaması yapıyoruz, izler kaybolsun diye. E, eskiden e, saç içerisinden fazla alındığı için favori çok arkaya giderdi. Bugün e, tekniği değiştirdik. Favoride yer değişikliği olmuyor. Favori etrafında dolaşıyoruz. Dolayısıyla yani kişinin şu favori etrafında ve kulağının memesinin iç kısmından kulak, pardon kulağın e, memesinin etrafında da bir santimetrelik arkaya doğru bir iz kalacak şekilde hem boynunu hem de e, yüzünü germek mümkündür. E, dayanıklılık süresi yaklaşık olarak on beş, on ila yirmi yıl arasında değişir. E, ameliyatta mutlaka volümetrik olarak bu işlemi yaptığımız için e, önce yağ enjeksiyonu eksik olan yerleri onunla doldurup daha sonra germe işlemini yapıyoruz. Eğer hastada göz kapağı sarkmaları varsa da bu ameliyatla birlikte göz kapağı sarkmasını ve şeyi de kaşlardaki düşüklüğü de düzeltiyoruz.